Sokakta çocuk gerçekten küfür etmeyi öğrenir. Ama sokakta anneye kız kardeşe küfür edilmeyeceğini de öğrenir. Sokaktaki çizgi o kadar ince bir çizgidir.
İçim çok acıdı çünkü kaybettikten sonraki sabah. Bir daha kimi arayacağım ben? Bir daha hiç arayamadım onu.
Bir sürü sıkıntılarımız oldu. Tabii bir sürü insanın hayatında kendilerine göre sıkıntıları var. Benim de oldu. İyi ki geçmişim. İyi ki yaşamışım yani.
İkinci sorum Murat Boz'a. Ee, Murat hangi özelliğine aşık oldu?
Genel bir şey söyleyeceğim aslında. Aşk e, nedensiz bir şey ve e, seçenekleri yok yani. Şundan dolayı, bundan dolayı. E, çok seviyorum, çok aşığım.
Aşk acı mı senin için?
Yaşandığı zaman tatlı da biterken acılaşmaya başlıyor tabii ki yani. Ben mutlu biten bir aşk görmedim yani. O zaman adı aşk olmuyor zaten, sevgi oluyor.
Borcunu ödemek için yaptığın en kötü şey neydi?
Annemin düğün altınlarını sattım. yirmi senelik altınlarını. Gittim aldım. Altınların çekmece zaten yerini biliyordum. Gittim altınları sattım. Kumar borcumu ödedim.
Ben hayatımda ilk defa bir kadını mutlu ederken mutlu olduğumu gördüm. Yani bir kusurun mükemmel olabileceğini ben Zehra ile öğrendim. Ne var ki canım? Ben onun yere düşen tokasını alırım.
Ben de onun açamadığı ışığı açarım.
Aşk acısını unutmak için ne yaparsınız diye. Oo, onu bana aşık olanlar düşünsün canım demiş.
İnsanları hayatından hata yaptığı için değil, umudun kalmadığı zaman çıkartırsın.
Ben eskiden aşka inanırdım. Bence aşk diye bir şey yok. Ben inanmıyorum. Seni anlayabilen, senin en kötü gününde, hüzünlü gününde, anında seni mutlu edebilen insana inanıyorum. Ömürlük bir aşk, sevgi hepsi bir arada yani. Tek aşk olarak adlandıramıyorum ben.